JAECOO B L F YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte JAECOO yedinin Evol paketi olan dört çarpı dördün yedi farklı sürüş modundan kum modunu hadi gelin birlikte inceleyelim. Evet arkadaşlar, gevşek ve yumuşak kum yapısına sahip olan Samsun sahilinde bakalım JAECOO yedi bize nasıl bir performans sunacak. Sürüşe başlamadan önce sürüş modumuzu kum moduna getiriyoruz. Evet arkadaşlar, Samsun şartları malum. Güneşle başladık, yağmur ile devam ediyoruz. Ve kum bizi bayağı zorluyor. Ama JAECOO bunun üstesinden de geliyor tabii ki. Evet, şu an araç cidden çok üstün performans sergiliyor. Evet arkadaşlar, JAECOO yedinin kum modunu sizler nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Her macera bir hikaye, her hikaye bir iz bırakır diyoruz. Sizleri eşsiz sürüş deneyimi için JAECOO B L F Plaza'ya bekliyoruz. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.